Atılgan Oyunculardan tüm herkese merhaba, ben Mustafa Gaming HD.
Ben de Utku.
Ben de Canberk.
Ve bugün sizinle Hunger Games oynuyoruz. Tabii ki her zamanki gibi. Bir Utku bizim kanala şey yazmış.
Kim?
Tatolka ben Vitols Tunç yazmış biri. Vitelos.
O kim oğlum?
Şu an oyuna yazıyor. Tatolka ben takip ediyorum seni. Arkadaşların çağrıya girdim ben.
Bu kim oğlum?
Ya Tunç diyor.
Ha, Tunç Efe.
O mu?
Herhalde, bilmiyorum.
Vitolos Profilen öyle yazıyor, bilmiyorum. Ya yürü.
Beyler beni bir koruyun.
Yok ya. Ben kaçıyorum vallahi, bok ye.
Ben de Spider-Man.
Tamam ben bu chestleri biliyorum rahat.
Taş kılıç. Spider-Man.
Canberk hack kullandığın an seni atarım.
Hayır, hack kullanmıyorum şu an.
Ama kullanırsan gerçekten atarım.
Ben banlatırım abi. Atmaya ne gerek var?
Aynen, server banlatıyor değil mi Utku?
Şey söylerim, kurucusu Skype'ını var.
Aynen, Skype'ı var.
Al işte.
Musti kanka, Canberk'in şu an kullandığı hack'i söyleyeyim mi sana?
Uzun.
X-ray değil mi?
Evet.
X-Ray ve Killaura ama kullanmıyorum. Zaten chest açarken öldüm.
Biz yaşıyoruz Utku'yla değil mi Utku?
Aynen kanka, neredesin?
Oğlum ben çiftliğe gidiyorum tekrar, biliyorsun beni. Rota hep aynı.
Ha, çiftliğe bekle, ben de gidiyorum.
Biraz rota karıştı ama. Bakalım. Aa, çiftlik değil. Çiftlik ters düştü.
Neresi oğlum?
Sana da ters düştü Utku.
Oğlum ben çiftliğin oraya gidiyordum. Oha.
Dikkat et, ölme de.
Kanka neredesin sen?
Ya ben ya şimdi söyleyeceğim küfür <laughs> ebesi anlamı gibi bir yerdeyim Utku.
Ya ya Canberk.
Bak attım. Nasıl bir yer diye.
Atma şunu. Yeter.
Atma.
Bakın biri bana Skype'tan da mesaj attı. Allah'ım niye ben Skype'ı kapamıyorum ki? Utku inşaattayım ben.
Ben bir Mustafa'ya bakayım ne yapıyor. Mustafa sana... Aa, güzelmiş aslında. Ya benim chest'e gitseydiniz oradan iki diamond çıkardım. İki diamond, bir tane taş kılıç çıkardım.
Ben bir tane o abi olta ya, olta ya.
Sikimde değil şu an.
Adamlar iki kişi tabii öldüm. Biri daldı, diğeri de son vuruşu yaptı.
Sonra ben de ikisini de aldım.
Mustafa arabanın üstünde ne yapıyorsun?
Adam dövüyorum, sen ne yapıyorsun?
Hadi lan Musti.
Abi armoru çok iyiymiş lan adamın.
Alırsın. Acayip iyi. Full set. Bir de şey alan zor.
Alırsam var ya.
Alabilirsin belki. Kaçıyor. Helal lan Musti hadi. Dikkat et ya. Aldı.
Kim?
Oo diyor hardam şey.
Mustafa aldı. Bir de full iron'dı.
Musti kanka.
Full iron'dı adam.
Oha ha, yes be, sonunda tahta balta.
Tahta baltaya sev.
Diamond atabilen var mı? Please diamond.
Ben Ben ortaya gelebilir misin?
Ama ortaya gelemem işte, o sorun.
Abi ama burada şey var. Sponsorlukta her şey yok. Çok az şey var.
Yine al.
Diamond olaydı ataydın.
Mesela stick yok.
Oğlum stick'e nereye gerek var?
Var.
Stick bende var 4 tane.
Bende de iki tane var.
Atıyorum bana geçen el gerekiyordu. Ben adamlara bakayım durumları nasılmış.
Bir el bana da gerekti. Var ya 6 tane chest açtım. Altısında da
Ya biliyorum o videonu izleyin. Of, adamlar üçlü team. Ay ikiliymiş.
Oha. Musti sen ne alır mıyız onları?
ya alırız ya.
Of ama durumları fazla iyi değil ama güzel.
Taş kılıç.
Utku kimlerle kapıştık? Bunları mı yenelim?
Kap.
Kentan'a bakalım. Kentan'ı rahat alırsın. Sadece kap
Abi bak bakayım, yanımda bir adam var Tyler diye.
O iki tane diamond. Bana crafting lazım.
Kentan Water'a bakalım. Oh.
Oo Musti kanka sana da diamond.
Hı.
Musti sana da.
Ananı sikeyim, adam var. Utku ortada mısın?
Musti gelebilir misin ortaya?
Beymani kim?
Adam Golden Apple yedi.
Beymani'yi alırsınız, sadece taş kılıç, olta bir de ayak pantolonu var, deri.
Utku ben ortaya geliyorum.
Ben de.
Bakayım bizim şeyin durumu.
Arkamda Golden Apple yemiş adam var, yoksa alıyordum.
Utku'nun da durumu fena değil. Utku'nun da durumu.
Kritik attım. Arkamda adam var mı Canberk?
O
Bakamam. Utku'nun da durumu kötü değil.
Assassin's Creed'lik yapıyorum. Utku ortadayım.
Tyler.
kanka ben ortadan, ben de ortadayım.
Tyler'ın durumu da iyi.
Evet o geliyor işte. Beni takip ediyor. Golden Apple yemese.
GTG 2000
Kanka ortada neredesin?
Ya bir dakika, yanlış yönüne gitmişim ortanın, geliyorum.
şu an Mustafa'nın en iyi aralarından.
Ben Musti kanka ikimize de diye kılıç.
Tamam. Geliyorum. Ya oyun bizde şu an. Arkadaşlar bu arada ben yeni girdim yani.
İnşallah.
Girdiğimiz direkt elle kazanacağız büyük ihtimalle, değil mi Utku?
Hı hı.
Banana Lover 69. Oha, bu beni bana bu adam hesap vermişti bu hesabı. Ondan sonra ama crackli MCS geçirmiş.
Utku arkana bak.
Arkamda ben varım Mustafa, hiç şey yapma.
Al Musti.
Sağ ol kanka.
Aslında bir tane kanal açacaksın, hackler ve oyunlar üzerine. Oyun oynamayacaksın. Hack tanıtma ve crackli oyun indirme üzerine.
Şu an bizim Utku'yla ihtiyacımız yok öyle bir şeye.
Çok tutu. Hayır hayır, çok tutulur o kanallar. Çok seviliyor.
Aynen.
Ya tasarım ya öyle. Çok tutuluyor.
Ama şu an yani bizim için Utku'yla gerek yok anlayacağım.
Abi ama o kadar da şey değil yani. Az yani 22
Cambo
Ya oğlum kanalı yeni açmışken kanalı bırakmak diye.
abone. Abi adamın bak
Utku yanımızda adam var.
3 videosu var.
Aha Musti kanka Tyler bebe.
3 videosu var. 40 48 mi abonesi var.
Biraz önce Utku sana geldi ok, pardon.
Onlar da crackli şeyler paylaşmış. Adam 43 abonesi var. 3 video. 3 ya da 4.
Yak hadi, sıkıyorsa yak.
Aldım kanka.
O diamond.
Bir tane çocuğu biliyorsunuz mu?
Utku ölüyor mu?
Şey diyor, 60 aboneye ulaşmış çocuk deliriyor.
Ne?
Çocuk bir tane 60 aboneye ulaşmış. Çocuk ama küçük ama şey danslar falan ediyor. 60 aboneye ulaştık falan. Bulursam atarım sonra.
<laughs> Gerek yok. Utku gel ortaya ya. Daha ne alacağız değil mi?
Aynen. Bana bir chest plate lazım.
Dur, Sude bana bir şey atmış. Free GG tıklar mısın diye.
Chestplate yok değil mi bir sana?
O ne gı?
Aman ya.
Tıklama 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 kanka tıklama.
Niye?
Ya tıklamayın ya.
Premium hesap.
O gerçek değil biliyorsun değil mi Utku?
Evet.
Ama gerçek
MCSG'de sadece bir ellik oynuyorsun.
free.gg yazıyor.
Logitech G430 Aldım.
Ya Utku
Merak ettim.
bize Sarnacı diye biri var mı? Oyunda Sarnacı diye biri var mı?
Ay dur şu an onu.
Sarnacı.
Dur. Bakın.
E bu chestler açılmıyor.
Bilmiyorum, açamıyorum işte.
Utku.
Kendisi işini ona bir şey bak.
Musti kanka tüyün var mı?
Hı hı.
Mustafa versene.
Ben yapacağım ama.
Sude buradan ayıp ediyorsun biliyorsan.
Utku çakmak taşı gerekiyor mu?
Ne yazmış?
Oğlum, gerek yok, bana tüy lazım. O zaman kanka bekle, ben sana itemlarımı atayım.
Utku ne? Ha.
He, Frek.
Paylaşırız. Paylaşırız.
Frek gerçek değil ki.
Utku.
Evet. Ha.
Abi nasıl olmuyor lan?
Ben başka bir şey sandım.
Çakmak taşını üste mi koyuyorduk?
Stick ortaya, çakmak taşı üstte. Tüy de alta.
Aynen. Tamam. 18 bir dakika. Utku 9.
Ama Steam 50 lira Steam şey kodu veriyor.
Utku bu bende olandı.
25 kişi tıklar.
Bu da sana düşecek olan. Ha dur. Ne oluyor lan?
11 tane oldu.
Ha, bir şey oldu da. Sende mi?
Aynen.
Bende 10 tane var. Neyse. Bence ortada bekleyelim mi? Gelecek adam vardır. Hı?
Bence de.
Ben ağaçlara pusuyorum.
Benim videom kaç olmuş?
Suikastçının yemeğini Assassin's Creed'im ben.
%6 olmuş daha.
One more time. Bam, bam. Arkadaşlar Hunger Games bayağı izlenmeye başladı. Ya tamam bizim kanal için şimdi güleceksiniz de 2 günde 12 görüntüleme falan aldık.
Ya PvP şeyleri çok tutuyor. İsmet'in ilk videosunu izledim.
Kanalı.
İnternet gitti.
Garip bir arkadaşı var.
Evet biliyorum ilk videosunu.
Çok kötü. Evet. Ama bakın o nerelerden gelmiş adam yani. O zaman bile ilk videosunda bile adam neler kesiyor.
Şimdi doğru değil mi?
Ne kesiyor?
Adam Tataolka var. Water ikili takım duruyor sizde. Yok, ikili takım mı? Bakayım ben bir. İkili takım ayrılmış herhalde. Bakayım, göremiyorum ki. Ha, kavga ediyorlar şu an.
Neredeler?
Utku elleme.
Etmiyorlar.
Deathmatch.
Kentan tek başına, yok deathmatch değil. Kentan tek başına takılıyor. Hani o uçağın orada. İstiyorsanız gidin.
Ha.
Musti uçak nerede?
Aynen, uçak nerede?
Water'a bakıyorum. Water'da ağaçların arasında. Şimdi arabalara doğru karşılaşacaklar onlar herhalde.
Bence onlar bize gelecek.
Gelemez.
Biz de döveceğiz.
Uf. Hadi karşılaşın. Yakınsınız aslında.
Nerede?
Acayip yakın. Hani o ilk başladığımız yerde.
Biz de oradayız. Aa Musti adam buldum.
İlk
Musti adam buldum.
ortada al işte, gördün mü?
Oh! Etti bir. Etti iki. Etti üç. Utku'dan.
Lan çakma Katniss'çı.
Uy, Katniss, Katniss.
Uuu. Diğer adam yerinde göstereyim mi? 1v1 kalın.
Utku diamond kılıç attın yere.
Ne versene, ver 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 ver.
Aldım aldım tamam. Senin yok mu?
Beyler, Kenta'nın da yerini söylüyorum.
Mustafa koş ver.
Kenta'nın yeri de şeyde.
Ya deathmatch başlıyor 15 saniyeye. Abi golden apple'ım yok.
Abi 1v1 kaldı ay.
Utku senin var mı?
Kanka bekle, sen bir bana bak. Musti kanka kıyak mıyım?
Başlıyor zaten.
Bak. Musti arkana bak.
Of, hadi alırsınız.
Hı. Çocuk bakılıyor ki. Ya şimdi buna cat... Ya Utku niye bana vuruyor?
Yemin ederim sana vurmayacaktım. Gel Musti bak bana. Al kanka.
Hadi kim alır acaba? Katniss yarışması. Oo, bot yapmış adam. Diamond.
Oğlum Utku'nun oku daha fazla.
Bunun başlığını Diamond bot koyun.
Musti hadi gel başlayalım.
Oğlum bir dakika, canım sıfır ama benim yani çok az.
2 diamond adını şey koyun.
Bekle gel kanka, sana gold apple vereyim.
Ha sen vurdun ya diamond kılıçla bilmeyerek.
2 diamond kılıç, 1 diamond bot koyun. Hadi 1,5 dakika var, çabuk olun.
Aynen kanka.
Tamam.
Geçen videoda da yaptınız şeyle.
1-0.
Katniss. Ananı ananı ananı.
Beyler, ben size vakti söyleyeceğim, siz oynayın yani.
Ama çıktık. Oha kim vurdu lan? Ha.
Yemiyorum Utku, senden sonra var ya ben çok çakmaklılarla oynadım. Ama yine de yedim yani, yuh.
Abi ya bu videoda ben olamadım. Boş ver. Diğer videolar.
Utku, kaç tane Golden Apple'ım var?
GG GG Mustafa bir kalp, bir kalp, bak yine aynısı.
Yine mi?
E kaçta alırsın oğlum?
Ya yeter ya, her gün bir kalbin kalıyor. Çakmak bak beni bitiriyor ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Beyler
İyi günler, iyi oyunlar.
bir video daha çekelim mi?
Hayır, benim şey olmuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.
Bay bay.
Oluyor.